Merhabalar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bana destek veren tüm, tüm abonelerime ve sevgili dostlarıma çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Kanalıma abone olup videolarımı tamamen izle, izlemeye devam edin. Videolarımın devamı gelmesi için. Ee, bugün bu şık bilekliğin yapımını sizlere göstermek istiyorum. İki farklı renkte çalıştım. Evet, bunun için malzemelerimiz kum boncuklarımız. Tohum için sarı kullanmamız lazım. Yeşil olmazsa olmaz. Ee, olması gereken bu işimizde bir renk. Ee, siz diğerlerini dilediğiniz renklerde, istediğiniz renklerde kullanmakta özgürsünüz. <clears throat> Gri boncuğumuz, siyah boncuğumuz, beyaz boncuğumuz, e, altın sarısı ve yeşil. Takı ipliğimiz, takı iğnemiz, makasımız. Evet, yapımına başlayalım. İlk önce yeşil olmak üzere altı adet aralara yeşil koymamız lazım. altı adet kum boncuğumuzu alıyoruz. İpimizin altına kadar iniyoruz. İki defa düğüm atıyoruz.
Sonra düğüm attığımız fazla ipliğimizi kesiyoruz. Evet, ilk boncuğumuzdan başlayalım. Yeşil rengimizi geçip beyaz renkten çıkış yapalım. beş adet beyaz boncuk alıp ipimizin çıktığı boncuğun tersinden çıkış yapalım. Döndürelim. İpimizi bu şekilde elimizde tutalım. Bir adet sarı renkli boncuğumuzu aşağıya kadar indirdikten sonra tepedeki boncuğumuzdan giriş yapıyoruz. Tekrar tersinden sabitlemek için giriş yapıyoruz. Buradaki boncuğumuzdan ilerleyip yeşil boncuğumuzdan geçip siyah kum boncuğumuza geliyoruz. beş adet siyah kum boncuk. İpimizin çıkış yaptığı boncuğumuzun tersinden çapraz çıkış yapıyoruz. İşimizi çevirip bir adet sarı boncuğumuzdan alıp tepedeki boncuğumuza sabitliyoruz. Tekrar geri çıkış yapıyoruz tersinden. Daha sonra yeşilin içinden geçip gri renkli boncuğumuzdan da geçiyoruz.
Şimdi beş adet gümüş rengi boncuk alıyoruz. İpimizin çıktığı boncuğun tersinden çapraz giriyoruz. Bir adet sarı renkli boncuk alıyoruz. Tepedeki boncuğumuzdan bu şekilde tekrar içinden bir kez daha geçip sarı boncuğumuzun gri renkli boncuğumuzun içinden tersinden ve bir üstünden bu şekilde geçiş yapıyoruz. Bir adet yeşil, bir adet beyaz, bir adet yeşil boncuk alıyoruz. Siyah boncuğumuzun, yeşil boncuğumuzun ve gri boncuğumuzun tersinden içine, içinden geçiyoruz. Çeviriyoruz. Beyaz boncuğumuza kadar ilerliyoruz. beş adet beyaz kum boncuğumuzdan alıp ipimizin çıktığı boncuğun tersinden çapraz giriş yapıyoruz. Çevirip bir adet sarı boncuk alıp tepedeki boncuğumuza tutturuyoruz. Tekrar tersinden çıkış yapıyoruz.
Alttaki beyaz boncuktan ve bir üstündekinden bir adet yeşil boncuk, gri boncuk, bir adet yeşil boncuk. İşimizi çevirdik. Gri boncuğumuzdan, yeşil boncuğumuzdan ve beyaz boncuğumuzdan geçiş yapıyoruz. Çeviriyoruz. Gri boncuğumuza kadar ilerliyoruz. beş adet gri boncuk alıyoruz. Çıkış yaptığımız boncuğun tersinden giriş yapıyoruz. Bir adet sarı boncuk alıp tepedeki boncuğumuzdan geçiyoruz ve altından geçiyoruz. Tersinden tekrar en alttaki gri boncuğumuzdan ve bir üstündekinden. Renklerini siz ayarlayabilirsiniz. Evet, şimdi üç adet kum boncuk, bir adet yeşil, bir adet siyah, bir adet yeşil. Karşıdaki boncuğumuzun, beyaz boncuğumuzdan, ortadaki yeşil boncuğumuzdan ve çıkış yaptığımız boncuğumuzdan üçünden birden geçiş yapıyoruz. İşimizi çeviriyoruz. iki boncuk ilerliyoruz. beş adet siyah boncuk alıp ipimizin çıktığı kum boncuğun tersinden giriş yapıyoruz. Bir adet sarı boncuk alıyoruz. En tepedeki boncuktan geçiş yapıyoruz.
Tekrar tersinden geri dönüş yapıyoruz sabitlemek adına ve en alttaki boncuktan bir üstündekinden çıkış yapıyoruz. Karşıdaki gri boncuğumuzdan, ortadaki yeşil boncuğumuzdan ve ipimizin çıktığı siyah boncuktan tamamından çıkış yapıyoruz. İşimizi çeviriyoruz. İki boncuk ilerliyoruz. beş adet beyaz kum boncuk alıp ipimizin çıktığı beyaz kum boncuğun tersinden çıkış yapıyoruz. İpimizi çevirip işimizi bir adet sarı boncuk alıp en tepedeki boncuğumuzdan boncuğumuzu sabitli, sabitliyoruz. Tekrar tersinden geçiş yapıp bu defa bu tarafa gideceğiz. En alttaki kum boncuğumuzdan ve bir üstündekinden bir adet yeşil, bir adet gümüş rengi, bir adet yeşil boncuğumuzdan alıyoruz. İşimizi çevirip karşıdaki siyah boncuktan, yeşil boncuktan ve beyaz boncuktan, ipliğimizin çıktığı beyaz boncuktan geçiş yapıyoruz. Tekrar işimizi çevirip iki boncuk ilerliyoruz. beş adet kum boncuk alıp gümüş rengi kum boncuk, ipimizin çıktığı boncuğun tersinden giriş yapıp işimizi çeviriyoruz. Bir adet sarı boncuk alıp en tepedeki boncuğumuza sabitliyoruz. Tekrar içinden aşağıya doğru geçiş yapıyoruz. Ve en alttaki boncuktan Ve bir üstündeki boncuktan çıkış yapıp işimize bu şekilde bileğimizin uzunluğuna kadar yapıyoruz. Örneğimizin tamamı bu kadardır. Evet, ben bilek ölçüme kadar yaptım bilekliğimizi. Ee, şimdi aparatımızı takalım. Beyazla gri boncuğun arasındaki yeşil e, boncuktan çıkış yaptım. Ardından üç adet beyaz kum boncuk alıyorum. Aparatımı geçiriyorum. Tekrar üç adet daha beyaz kum boncuk alıyorum. Gümüş renkli boncuğumuzdan geçiş yapıyoruz aşağı doğru. İpimizi boş ilerletelim tepeye kadar, tekrar içinden geçiş yapalım. Evet, ipimizi ilerletip sonra keselim. Evet, bu şekilde ilerletip kesmemiz lazım orayı. Bugünkü bilekliğimizi bitirmiş bulunuyoruz. Beni izleyen herkese çok teşekkür ederim. Beni izlemeye devam edin. Abone olup videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. İyi günler, hoşça kalın.